Hepinize merhaba. Emektar kutumun videosunu çekiyorum. Başlayalım. Ah. Ee, ee, nasıl yapacağım bilmiyorum. Burada zaten dosyam var. Açalım. Ee, evet. Ee, bunu ben yazdım. Geniş gelişme sonuç. Bir tane minik not defterim var. Ee, dolu değil. Çarpım tablosu. Hoca iletti bunu bize. Zıt anlamlı kelimeler var. Matematik defteri. Hiçbir şey yazılı değil. Boşuna aldığım bir defter. Kartlar var da kartlara sonra geçeceğiz. Kartları bekleyin. Kartçılar. Sonra böyle şeylerim var. Hepsi boş. Ben buna çok yazı yazdım. Hepsine ne oldu bilmiyorum. Ya. Defterler bitsin öyle şey yapacağız. Şimdi böyle bir tane not defterim vardı. Böyle. İçinde hiçbir şey yok. Ee, bu ne? Şey, bu benim değil. Bu benim değil. Ben böyle bir şey almam. Ben erkeğim. Ee, açtım. Kilitli defter, o yüzden. Bu videoyu durdurdum. Açtım. Evet. Şimdi burada böyle bir şey var. Uzaylı muzaylı. Hepsi benim niye arkadaşlarımda var ya? Buraya bir şey yazmış. Hemen bakmalıyım ona. Ya iyi. Ee, şey. Ee, ee, biraz fazla şey var. Ee, böyle bir tane not defterim var. Renkli mi renkli. Ondan sonra bir tane İngilizce ödevi var. Bu bu senin. Oğlum her şeyin buraya mı biriktiriyor? Ono kartı var. Yön değiştir. Bekleyin. Evet, geri geldim. Evet. Uno kartı. Uno kartı bayağı bir var. Bu videoyu size ben izleyeceğim.
Oğlum burada bir şey var. Hemen buna bakalım. Burada bir şey var. Aa, emektar resim defteri mi geliyor yoksa? Evet, evet, emektar resim defteri. Bakalım hemen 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 hemen. Hemen bakmalıyız buna. Hemen bakmalıyız buna. Birinci sayfa boş. İkinci sayfa boş. Üç, dört. Ee, sanırım bu yeni alınmış. Evet. Bu yeni alınmış. Ee, ee, hadi gelin lan. Ronaldo çıkana kadar kart değiştir. Barda Cristiano. Süperlerden. Ve hazır mısınız? Hazır mısınız? Türk çıkarıyorum. Ve Türk değil mi? Türk. Ve Trabzon. Türk. Türk istiyoruz. Türk geldi ve Valentin. Şaka yaptım. Adını bilmiyorum. Allah'ım göremiyoruz kartı. Evet. E, emektar kutu. Bunu bilenler var. Bunun kilitlemesi de çok zor. Beklesenize. Hepsini geçtim. Pijama harika yani. Gece çekiyorum. Yani gece olmadı ama neyse. Şey. Bak şimdi bizim sınıftakiler bilir bunu. Şöyle de vermişler. Hatırlayan var mı bunu? Ertuğrul. Hatırlıyor musun? Boş bir defter Allah'ım. iki yüz lira. Bunlar Monopoly. Bunlar Monopoly parası istiyor. Aa bu dolu. Beyler dolu. İçinde Ronaldo var. Barda Cristiano. Oğlum bir dakika, bu benim profilimle aynı değil mi? Pray, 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 momadi compression, pray, pray, pray. Arkadaşlar on altı dakika olmuş hepsi buraya. Eyüp, Eyüp Türk Aslan. A, a, e, e, e. Buraları toplamamız zaman olacak.
Leon De Bruyne'ım var dostum, sizde var mı? Marco Verratti. Nazikçe koyuyorum kartları. Martinelli. Harry Kane. Saçını bağlıyor mu bu? Yok, bağlamamış. Ronaldinho var lan. Ben bunu görmemiştim. Mbappe. Buradan kart olmadığını sanırım. Bu siz. Ronaldo'culara edit yapar mısınız? Şimdi size editlik bir şey çıkarıyorum, bekleyin. Eee... Ben güzel bir insan olduğum için Messi'leri de çıkaracağım. Ben mükemmel bir Ronaldo fanıyım ya. E, Ronaldo kayboldu. Ronaldo kayıp. Beyler savaşa çıkıyoruz. Ronaldo kayıp. Ronaldo kayboldu beyler. Beyler. Ronaldo kayboldu. Ronaldo kayboldu. Ona kartlarını koy ya. Ona kartlarını kim ne yapsın? Oğlum hepsi attım, niye hepsi duruyor, duruyor. Şuna bak. Bunu ben attım. Bu değil mi? Şahane değil mi? E, emektar kutum bu kadardı. Hepsini birinci sınıfta falan kullanıyordum. Bazıları bu sene almış. Oğlum. Evet, bazıları bu sene almış. Odamda çektim videoyu. Şöyle. Bu başka videonun konusu. Başka bir videoda oda vlogum var. Çok nazik koyuyorum baksanıza oğlum. Benden nazik bir insan yok. Bizim mutfağın şeyi benim odama koyuyorlar nedense. Bunları evet. Düştüm. Yüzümü göstereceğim. Bilemiyorum. Bir gün sürpriz olarak yüzümü gösterebilirim yani. Bilinmiyor. Şüpheli. <laughs> Evet. Böyle son kez de göstereyim şöyle. Kutu bitsin. Ben son kez şöyle göstereyim. Neyse toparlayınca açarım. Evet, toparladım. Ee, göstereyim şöyle son kez emektar kutumu. Ve emektar kutum. Sen yerine şöyle iki dakika. Yani şöyle işte. Emektar kutum. Burada. E hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.